Bir önceki videomuzda yağımızı değiştirdik. Her şeyimizi hallettik. Zaten gördüğünüz üzere daha yeri temizlemedik. Bugün de zincirimizi ayarlayacağız. Çünkü dün kontrol ettiğimizde bu bol bir zincir.
Wiggle wiggle.
Bu olmaz. Bununla zaten kitapçığında bile böyle sürmeyin diyor. Ya yaralanırsınız diyor ya ölürsünüz diyor. Haklı. Kullanacağımız malzemeler lokma anahtarı için 27 ve 22 lokma. Yanlar aks açmak için 12 ve 14 açık aks kullanacağız. Gerdirmeleri sökmek için. Yine uzatma kolumuz lokmamızın. Şunu da çıkaralım. Ve sıkarken kullanacağımız tork anahtarımız da burada. Onu da torkunu ayarlarken söyleriz. Bu bilgiler kitapçıkta 106. sayfadan itibaren var. Gerekli bilgiler de var, tork değerleri de var. Hemen gelmişken söyleyeyim. 98 Nm ile arka aksı sıkmamız gerekiyor.
Hiçbir şey olmamış gibi bunu oradan bakmadan bir daha söyleyeceksin.
Tamam.
Bu bilgiler diye.
Ha?
Bu bilgiler.
Ha. Bu kaçtaydı? 106, 107.
106.
Bu bilgiler kitapçıkta 106. ve 107. sayfalarda var. Arka aksı sıkarken 98 Nm ile sıkacağız. Libre fit, libre foot karşılığına bakarız. Kaç diye. Söküme geçelim. Bu da bizim küçük yardımcımız. Bunun için şey de lazım. Diğer tarafı tutmak için şunu kullanacağım. Soldaki şu, bu değil, buymuş. Onu böyle tutacağım. Bunu buradan açmaya, evet açmaya ayarlı ve açmaya başlayacağız inşallah. Yine uzun zamandır tabii ki zinciri ayarlanmadığı için
Değişik.
bir miktar. Allah Allah. Bunun tekniği neydi ya? Geliyor mu hiç? Bak bir şeyler yiyor bizimki.
Bir şey yok, bir şey yok.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Söktük, söktük.
Ufak bir erkek gücü gerekti.
Köküne kadar sökmemize gerek yok zaten.
Yok, sökmemize gerek yok. Zaten gevşetmek yeterli. Şimdi buraları önce şu uçtakini açmamız lazım.
Evet. Yani sonra elle açılıyor zaten. Şu kadar.
Bunların hiçbirini köküne kadar
Yok, sökmeyeceğiz. Zaten bunu sıka sıka, bunu sıktıkça bu ileri mi gidiyordu ya? Tabii geri çekeceğiz, ondan sonra sıkacağız. Tamam, bunu gevşettik. Sonra 14 ile tutup 12 ile açıyoruz. Tamam, şimdi bunu geriye doğru çekince zaten şey almış olacağız. Şöyle 14'ü sıka sıka ilerleyebiliriz. 12 kilitleme somunu gibi bir şey aslında. Gevşemesin diye. Bir dahaki videoda da motoru yıkayalım bari. Pislikten geçilmiyor. Zincir temizliğini de yaparız. Evet, bunu sıktıkça lastik geriye doğru gidiyor. Zaten şeyden de anlaşılır. Zincirin az önce nasıldı, şimdi nasıldı? Şöyle bir örnekle de gösterebiliriz. Ben sıktıkça bu geriliyor. Mesela sıkıyorum, iyice gerildi. Şu an sadece sıkınca gerildiğini göstermek için sıkıyorum. Bu kadar gergin olmasına gerek yok. Burada yazıyor zaten 35 milimetre sallanması yeterli. Şu an aslında olduğu gibi güzel sallanması. Bunu sıkabiliriz. Şimdi
şuradaki boşluk oturmalı yalnız. Şu oturmalı bak.
neredeki? Tamam.
Alttan yukarıda kalıyor. Hı. O boşluğunu etkileyecektir onu.
Evet şimdi boşaldı. Her şeyi her zaman doğru yapacağız diye bir şey yok. Şu an hassas işlem için ölçüyoruz. Dibinden itibaren inçteymişiz. Şöyle dışarı ölçelim. Ya da tamam, şöyle yaptım.
Ya ters çevir, altının
0,5, 0,6, 0,7, 0,8. Evet, 0,8 kadar boşluk var. 0,8 dedik. Bunda 0,5, 0,6, 0,7, 1 milimetre fark varmış. 1 milimetre onu geri çekmek lazım. Evet.
1 metre kadar daha sıkacaksın değil mi?
Evet, şeyi sıkacağım. Şu 14'ü sıkacağım.
Deneyelim. 0.6 çok sıkmamışım. Biraz daha sıkalım. Tamam. 0.6, 0. Kaç demiştik?
7.
Şu an 0.67'deyiz. Evet. Şu an mükemmel. Hemen 14'ü tutarken 12 ile kilitliyoruz. Evet, diğer tarafa da kilitleyelim. 14'ü tutarken sıkalım. Sonra onu da kilitleyelim. Şimdi artık sıkma vakti
Böylece milimetrik olarak
ayarlamış oluyoruz. 72'ye kadar bunu çekeceğiz. Şimdi öteki tarafı tutmamız lazım ama.
dur. Hadi bakalım.
Bitti. Gerginliğimize tekrar bakıyoruz.
Göster.
Evet, şu an 3,5 santime yaklaşık olarak.
Güzel.
Bence 3,5 santim çünkü yukarıya da değmiyor.
Öbür tarafı sıkacak mıyız?
Yok, öbür tarafı zaten tutarak sıktığımız için ona gerek yok. Hazır ayaktayken motor bence bir zincirini de yağlayalım. Zinciri de yağlarken asla motoru çalıştırmıyoruz. Evet, çok kolay oluyor öyle. Ama parmaklar mı daha değerli, kolaylık mı? Her tarafı yağlandı içeriden. Dışarıdan yağlamaya ben yağlamıyorum ama yağlayalım, en azından temiz dursun. Tamam.
Şu yağ işini bir dakika.
Zincirimizi de yağladık. Yardımcımız da gelsin. Yardımcımız gel. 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 Bu da bizim yardımcımız. Elinizden geldiği kadar yapın. Zaten yapamazsanız her türlü ustaya gidiyorsunuz. Yaptığımız bütün işlerdeki gibi olduğu kadar yapıp elimizden gelen bu ve bitiriyoruz. Hoşça kalın.